Işık odası deneme için hazır olsun tamam mı? Tamam. Sonunda sizinle görüşmeye geldiler. Kim? Ömer Mutlahan. Murat Bey. Merhaba. Merhaba. Şu bütçe konusunda sizinle konuşmamız gerekiyor. Para konularında karşıma çıkmayacağınıza dair sizden söz almıştım. Ne oldu? Ön gördüğümüz bütçeyi aşmayacağınız konusunda da sizinle anlaşmıştık. Ben oturup konuşmamızın daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Çünkü yönetim kurulunda değişiklik olacak. Hiç tanımadığınız insanlara karşı kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Işıkları görelim. <laughs> Murat yarınki prova için beni çağırdı ha. bu e, demek oluyor ki büyük gösteri için beni seçecek. <laughs> Bu harika bir şey. Bunu hemen basına açıklamam lazım. Ya da çok erken basına açıklamak için biraz daha bekleyelim sonra açıklama yaparız değil mi? Bir şey söylesene Levent. Aşkım şimdi senin tek yapman gereken yarına hazırlanmak. Doğru. Aa, aa. <laughs> mesela şöyle saçlarımı siyah mı boyatsam? Ya da çıt çıt falan taktırıp uzatsam ha? Ama her şeyden ve herkesten önce sana teşekkür etmem gerekiyor. Murat'ı ikna edeceğini biliyordum Levent. Başaracağını biliyordum. Murat'ı büyük gösteride beni seçmesi için ikna edeceğini biliyordum. Aslı! Aslı! Buyurun hocam. Aslı söyler misin? Şu ışıkları daha seri hale getirsinler. Işıkları daha seri yapabilir miyiz? Hadi çocuklar, hadi. Şu sahne düzenlemesini de hızlandıralım, olur mu? Tamam Murat Bey. Murat Bey, isterseniz bakayım. Tabii tabii. Sahnenin bu kısmında senden özellikle istediğim bir şey var. Buyurun Murat Bey, <laughs> Alo. Alo. Susun. Alo kızım, ben Bekir. Murat Bey'e söyle. Ya. Yarınki dersi kahvede yapacağız da. De. Müzik dersi tamam mı? Ya sen Murat de o anlar. De İşi bana ya. sattı, gitti şerefsiz. Nasıl Haydi. Anlayamadım. Haydi sabaha be. bekliyoruz. Hadi öptüm, be. bay bay. Lan. Ne dedi? Ah, oğlum, durun. Ne diyecek? Sabaya geliyor işte. Dehane lan! Çekil! Lokalleri ona göre hazırlarsın. Murat Bey, Anladım. yarın müzik dersi verecekmişsiniz. Kahvede yapacaklarmış. Ee, Burhan mı? Burhan mı ne? Dersem siz tamam. anlar mısınız? Tamam, şu mesele. Biliyorum. Panel gibi bir şey mi Murat Bey? Yani. Çocuklara müzik eğitimi. Bana söyleseydiniz ben size hatırlatabilirdim. Aklımda tamamen çıkmış. Gitmeyecekseniz arayıp söyleyebilirim. Çekil dayanın altında. Bak, evet sevgili seyirciler, magazin dünyasındaki ya. gelişmelerle ya. devam ediyoruz. Şimdi çok özel bir haber. Verin Hanım, <laughs> Verin Hanım. <laughs> Verin Hanım. <gülüyor> <gülüyor> Kız Güllaz, <Çekil> bak şuradan. televizyonda kim var bak. Bugün her zamankinden daha neşelisiniz. Ana! Yeni bir aşk mı var? Çocuklar ben işimle aşk yaşıyorum. Azret baksana! Çantanız çok enteresan. Evet, tam bir tasarım harikası öyle değil mi? Kesinlikle. Ben verdim o çantayı, benim çantam o. Nereden aldın, yurt dışından mı? Hanım biraz daha Aa nereden aldığımı söylemem, <laughs> tam bir sırt, kendim keşfettim. Yırtık <laughs> <laughs> kız, bağlamışsın gıcın, <laughs> karan ölüm yok sana! <gülüyor> <gülüyor> Saradın'la hepimizden <laughs> önce televizyona <laughs> çıktın, <laughs> bravo <gülüyor> Sara, bravo! <laughs>